Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Eskişehir Şubesi Maarif modelini de müfredat değişikliğini de reddediyoruz başlıklı basın açıklaması Hamamyolu girişinde gerçekleştirildi. Açıklamayı Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Eskişehir Şube Başkanı Sevgi Akmen okudu.
Eleştirel aklın ve yaratıcılığın engellendiği, dini referans alan, tüm okulları imam hatipleştiren maarif modelini de müfredat değişikliğini de reddediyoruz. Günümüzün ihtiyaçlarını karşılamaktan çok uzak olan medreseci mantıkla hazırlanan ve eğitim sistemimizi neredeyse Tanzimat öncesi döneme taşıyan bir yaklaşım kabul edilemez. Diğer yandan sadeleştirme gerekçesiyle öğretim programlarından Atatürk ve devrimlerinin, Cumhuriyetin, laikliğin, bilimin ve aydınlanmanın çıkarılmasına asla izin vermeyeceğiz.